Batı'nın aileyi yok etmek için topluma dayattığı L G B T ideolojisi telefonlarımıza kadar girdi. Dil öğrenme kisvesi altında L G B T propagandası yapan DUOLİNGO adlı uygulamayı küçücük çocuklar dahi telefonlarına indirebiliyor. Dil sertifikası da veren uygulama özellikle çocuklara yabancı dil öğretmek için birçok ebeveyn tarafından kullanılıyor. Ebeveynler farkında olmadan çocuklarını L G B T propagandasına maruz bırakıyor. Uygulamada iki kadın arasındaki eşcinsel ilişki açık açık tarif ediliyor. Bir erkeğin kadına sorduğu kocan nerede sorusuna kadın kocam yok, çok zorlu bir karım var cevabını veriyor. Duolingo'daki L G B T dayatmasına kullanıcılar da tepki gösterdi. Bir şikayet sitesinde tepkilerini dile getiren kullanıcılar bunu herkese dayatamazlar. Küçük yaştaki çocukların eşcinsel ilişkileri eğitim için kullanılan platformda suistimal edilmesi ahlaki ve yasal değildir dedi.